Arkadaşlar şimdi makinemizi kurduk. Kolay bir kurulumu var. yedi metrelik bir emiş hortumu var. Tek çekişte suyu alabiliyoruz. Şimdi makineyi çalıştırıyoruz. Birazdan sonuçlara da geçeceğiz. Çalıştığımız bölge demir oranı yüksek olduğu için makineyi devamlı temiz tutmamız gerekiyor. Demir oranı yükseldikçe altın dibe çökme olasılığı azalır. Demir olmayan bölgelerde akşama kadar çalışsa temizlemeye gerek yok ama demirin bol olduğu bölgelerde devamlı temizlememiz gerekiyor. Kullanımı çok kolay. Bunu pan olarak da kullanabilirsiniz. Vortex paspas sayesinde altın parçaları buralarda takılıp kalıyor. Geneli burada takılıyor. Bu çukurdan çıkamıyor ama çıkanlar da burada kalıyor. Fazla vakit harcamadan işimize devam ediyoruz. Diğer salakları temizlemesi bile yarım saat sürebiliyor bazen. Ama bunda üç dakika beş dakika.
Arkadaşlar yaklaşık iki el arabası kadar toprak eledik. Çıkan sonuç burada. Yaklaşık yarım grama yakın. Bir kişinin akşama kadar bir buçuk ton, iki ton kum eleyebileceği bir makine, yavaş yavaş kendini yormadan. Bölgenin zenginliğine göre değişir ne çıkacağı. iki gram, üç gram, beş gram, bölge ne kadar zenginse. Ben makineyi beğendim. Sonuçlar çok güzel. Normalde savakla çalışsaydım bu kadar zamanda bunun üçte birini anca toplardım. İlk makine benim. Kesin alıyorum bu makineyi.